Selamünaleyküm sevgili izleyicilerimiz ve sevgili takipçilerimiz. Bu tanıtım videomuzda da size iki bin on iki model Opel Astra H sedan aracımıza aux port üstünden U S B Bluetooth kit bağladık. Ürünümüzü sağ torpido cepliğinde bulunan kick panele montajını yaptık arkadaşlar. Raf sökülmüş bu araçta. Onun altına kabloları gizledik. Muazzam bir ses kalitesi. Ufak bir sunumla cihazımızın ses stabilini dinleteceğim size arkadaşlar. Telefonumuzu Bluetooth ile eşleştirdik. Normalde el freninde bulunan aux portundan cihazı sökerek bağlantılarını yaptık. Kitimizi de buraya koyduk. Her zamanki olduğu gibi şöyle şık ve ergonomik bir kumandamız vardır arkadaşlar. Modları buradan değiştirebiliriz. Aracın dört kolonundan aux portu üstünden ses açılabiliyor. Evet. Sevgili Hüseyin kardeşim, hayırlı uğurlu olsun. Videomuzun altında bulunan irtibat numarasından bize ulaşabilirsiniz. Siz de bu tarz ürünleri araçlarınıza taktırmak isterseniz. Allah'a emanet olun.